Ladikli Hacı Ahmed Ağa Hazretleri, Kaddesallahu sırrehül aziz ve hakim. Konya'nın bereketli toprağında yetişen Veliler Sarayı'nın sultanlarından, ümmi ve lakin manevi ilim, irfan ve marifet ehli, aşk ve muhabbet deryasında kaynayan takva, vera sahibi, eşsiz kerametlerin kahramanı, ulu erlerden, Allah dostlarından biri. Konya'nın Sarayönü kazasına bağlı Şirin Ladik kasabasında doğmuş, tertemiz burada büyümüş ve burada yetişmiş. Babasının adı Mehmet, annesinin adı Emine olup 1304 tevellütü ile dünyaya teşrif eylemişler. 1897 seferberliğinde iki ağabeyiyle birlikte cepheye gittiler. Babası üç evladına da ölmek var, dönmek yok. Bana gazi veya şehit babası olma şerefini çok görmeyiniz. Biz sizleri bugünler için büyüttük. Vatan, millet, din, iman, Kur'an ve İslam sizlerden bugün yolunda kanlar ve canlar feda etmeyi beklemektedir. Hakkın rızası, Peygamberimizin hoşnutluğu için bu uğurda erlik zamanıdır. Yolunuz açık, bileğiniz kavi olsun. Duaları ve tembihatıyla onların alınlarından öperek yolcu etmiş.